Merhaba dostlar, ben Turan. Kanalıma hoş geldiniz. Son dönemde işte koronavirüs salgını, ekonomik nedenler falan derken araç fiyatlarında ciddi artışlar meydana geldi. Bu aşamada araç sahibi olmak isteyen kişiler de mümkün olduğu kadar ucuz fiyatlardan araba alma yoluna gitmeye çalışıyor. Şimdi Türkiye'de tabii ki elbette herkes arabasını satarken daha fazla para kazanmak istiyor. Bu nedenle de fiyat araştırmasını internet üzerinden, bazı internet sitelerinden yapıyor. Vatandaş da mümkün olduğu kadar yüksek tutmaya çalışıyor bu rakamları. Alıcılar da zaten bu rakamları görünce birçoğu almaktan vazgeçiyor. Biraz şişirilmiş rakamlardan bahsetmek mümkün. Ancak burada benim size açıklamak istediğim nokta banka ve diğer daha ucuz alınabilecek mecralar. Mesela bir arkadaşımız bana bankadan satılık araçların neden daha ucuz olduğunu sordu. Ben de size bununla ilgili bir video çekme ihtiyacı duydum. Bankadan satılık araçlar ucuz. Öncelikle banka araç satışında kişilere taşıt kredisi veriyor. Mesela benim alabileceğim kredi miktarı tüketici kredisiyle düşük olurken taşıt kredisi olduğu zaman daha yüksek limitte verebiliyor. Bunun karşılığı da alınan araca ipotek rehin konulması ile kendisi bir anlamda güvenceye almış oluyor. Ben aracı bankadan taşıt kredisiyle aldıktan sonra bu kredileri ödeyemez duruma geldiğim zaman da banka bu aracı alıyor, satışa konu ediyor ve kredinin borcunu bu şekilde tahsil etmiş oluyor. Aslında bankadan satılık araçların ucuz olmasının nedeni de budur yani. Bir bakıma hacizli araç satışı gibi algılanabilir. Türkiye'de birçok banka kendi bünyesinde, internet sitesinde kurduğu sistem üzerinden e-ihale ile araç satışına çıkıyor. Bunlarla ilgili benim en çok takip ettiğim Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank var. Devlet bankaları kendi bünyesinde oluşturdukları bir sistemle ihaleye yoluyla araçları satışa konu ediyor. Yani buradan çok daha ucuza araba ya da daha farklı kamyonet, kamyon, otobüs tarzı araç alabileceğinizi söylemek isterim.
Öncelikle sıfır araç alımında bankalar farklı bir taşıt faizi uygulaması yoluna gidiyor. Bunun nedeni bankanın kendi ortağı konumundaki araç markasının satışında taşıt kredisi biraz daha uygun şartlarda veriliyor. Örneğin bir Yapı Kredi'den taşıt kredisini alırken Ford aracı alırsanız diğer markalara göre daha uygun faiz şartlarda alırken Akbank'tan da Toyota alırsanız daha uygun faiz şartlarında size taşıt kredisi sağlanıyor. Bu da bankadan araç alırken, krediyle araç alırken dikkat edilmesi gereken hususlardan biri. Bankalardan satılık araç listesi incelenmeli bence. İnternet sitesinden zaten araçlara ait listeler var. Buradan aracın işte teknik bütün bilgileri, fotoğrafları, eksper raporları, bu tarz şeylerine ulaşmanız mümkün. Dilerseniz de oradaki iletişim numarasıyla birlikte araç hakkında ayrıca destek alıp aracı da gidip olduğu yerde görme imkanınız da mümkün. Halkbank özellikle çekme belgeli olarak satıyor araçlarını. Yani bu da alternatif olarak değerlendirilebilir. Ucuz olarak alabileceğiniz ihale yöntemiyle bir diğer yolda vergi dairelerinden alınabilecek araçlar. Vergi daireleri bütün illerde farklı olarak satışa konu ediyor. Burada işte devlete olan vergi borçlarından dolayı alıkonulan bazı araçlar söz konusu. Bu araçlar da belli bir süre sonunda satışa konuluyor. Yine ihale yöntemiyle. Vergi dairelerinin internet sitesinde bu araçların listesini görebiliyorsunuz ve ihale gününü de görüyorsunuz. Bununla ilgili de ayrıca bildiğiniz gibi makalelerimiz vardı. Bunları da inceleyebilirsiniz. Bayağı bir ayrıntı isteyen bir husus. Vergi daireleri ilana çıktıktan sonra araçlar satılmadığı takdirde bir sonraki ihalede pazarlık söz konusu olabiliyor. Yani muammen bedel var. Bu bedelin altında da satışa söz konusu olabiliyor. Bunu da ayrıca belirteyim. Yani ihaleden satılamadıysa araç çok daha ucuza alma bir imkanınız olabilir. Hacizli araç almanın, ucuza araç almanın bir diğer yolu da icra müdürlükleri. Bu da artık internet sitesine bağlandı. Buradan günlük olarak işte satışa konu edilen araçların ilanlarını ya da değer şartlarını görüyorsunuz. Bütün fiziki, teknik bilgileri, fotoğraflarını görebiliyorsunuz.
Burada ihaleye girecekseniz muhammen bedel var. Bu muhammen bedel üzerinden bir teminat yatırıyorsunuz. Teminat yatırdıktan sonra ihaleye giriliyor. İhaleden işte fiyat artışıyla en yüksek fiyatı veren aracın sahibi oluyor. Ama birçok ihalede ihaleye katılım sağlanmadığını da biliyorum. Bu aşamada da çok daha uygun fiyatlara araç alınabiliyor. Bir diğer yolsa gümrükten alınan araçlar. Arkadaşlar, yurt dışından Türkiye'ye gelen araçlar gümrüklerde takılıyor. Bazı problemler oluyor. Unutulan araçlar var. İşte vergisel durumlardan dolayı gümrükte tutulan araçlar var. Bu araçlar da belli bir süre işte doldurduktan sonra ihale yöntemiyle satışa konu ediliyor. Gümrük olayı olunca insanlar sınır kentlerden falan olduğunu düşünüyor ama internet sitesinden bunun da girip satın alabileceğiniz hususları var. Burada işte aldığınız araca proje tarzı bazı şeyler falan da isteniyor. Ama incelenmesi gereken hususlardan bir tanesi olduğunu söylemek istiyorum. Bankadan, işte vergi dairesinden, icra müdürlüklerinden aldığınız araçları ihale yöntemiyle alıyorsunuz. Sizin teknik olarak üzerinize geçmesi için de parasını yatırıyorsunuz. Parasını yatırdıktan sonra da aracınızı alıp götürüyorsunuz ama burada aracınız arkadaşlar çalışmayabilir. Anahtarı olmayabilir, bazı eksik parçaları olabilir, ruhsatı olmayabilir. Bunun gibi hususlarda bütün masraf alıcıya ait oluyor. Bunu da ayrıca belirteyim. Örneğin A Bankası'ndan bir araç aldınız. Otoparkta araç, anahtarı da var, verdiler size. Gittiniz, araba çalışmadı. Mecburen çilingiri, arabayı çekicisi, işte arızasıyla ilgili bütün hususları teknik olarak kabul etmiş oluyorsunuz. Tüm ihalelere girişlerde bir teminat söz konusu. Muhammen bedelin işte %3'ü, 5'i bu alım konusuna göre değişim gösteriyor. Burada teminatı yatırıp ihaleye girme hakkını kazanıyorsunuz. İhaleye girdiniz ama yüksek teklifi siz vermediniz, ihaleyi alamadınız. Bu durumda yatırdığınız teminat da size iade ediliyor. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Ancak ihaleye girip en yüksek rakamı verdiğiniz halde aracı almaktan imtina ederseniz buradaki işte ödemiş olduğunuz teminat da bankaya gelir olarak irade ediliyor. Yani onu alma gibi bir lüksünüz yok. Araç alım satımı ile ilgili diğer hususlarda merak ettiğiniz ne gerekiyorsa aşağıdaki yorumlar bölümümüze yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar sizlere cevap vereceğim. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok da mutlu